Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Türk Hava Yolları hissesini değerlendireceğiz. Geçmişten çizmiş olduğumuz grafiklere kısaca bakacağız ve güncel fiyatların destek ve direnç seviyelerinin nerelerden geçtiğini birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Borsa İstanbul önemli bir direnç bölgesine doğru yaklaşmış durumda. 7145 seviyesi Borsa İstanbul'da önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacağını düşündüğümden dolayı elinizdeki hisselerin de Borsa İstanbul'un bu seviyelerde yapacağı hareketliliğe göre yakından izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kısaca grafiğimizi nasıl çizdik bunu bir anlayalım. Yayınları daha önce izlemeyen arkadaşlara bu grafiği anlatmaya çalışalım. Sonrasında ise kısa vadeli işlemlere gelmek suretiyle günlükte pozisyonlarımız nasıl, görüntüler nasıl oluşuyor bunları değerlendirelim. Finansal okuryazarlığımızı hep birlikte daha yüksek seviyelere çıkaralım. Bakın arkadaşlar biz ne yaptık burada? 2010 yılı itibariyle burada çizmiş olduğumuz bir yükselen trendimiz var. Yani bu trend 2010 yılıyla hangi bölgeyi birleştirdik? 2018 yıllarını biz tepe noktalarını birleştirdik ve aşağıda getirmiş olduğumuz 2008 dibine bu kanalımızın alt bandını yerleştirdikten sonra müthiş bir grafik görüntüsünün Türk Hava Yolları robotlarınca yapıldığını biz tespit etmiş olduk arkadaşlar. Sonrasında ise kanalın yukarı yönlü kırılmasıyla 2022 yılında ne yaptık arkadaşlar? Bir kanal boyu kadar, yani kanal teorisi bize şunu söylüyor. Kanal yukarı yönlü kırılıyorsa bir kanal boyu kadar fiyatın yukarı gitmesi beklenir diyor ve biz aşağıdaki kanalımızı aynen klonladık ve üstüne koymak suretiyle hedef seviyelerimizi tespit etmeye çalıştık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 2000 yıllarından itibaren oluşturulan bu grafiğin orta bandının, yani kanalın ortalama fiyatının geçtiği yerin ne kadar tutarlılık gösterdiğini, bu kanalın doğru bir kanal olduğunu zaten buradan anlıyorsunuz. Bakın burada 2012'de milimetrik olarak kanalın orta bandı güçlü destek olarak çalışıyor ve üst banda gidiyor. Sonra aradan 5 yıl sonra 2016 yıllarında tekrardan test ediliyor. Burada 2020 ve 2021 yıllarında ne yapıyor arkadaşlar? Milimetrik olarak test ediliyor. Yani ne diyoruz? Robotlar boğa piyasasında herhangi bir trend çizmezler arkadaşlar. Robotlar 10 yıl 15 yıl vadeyle çizmiş oldukları grafikleri ilerleyen süreçlerde sizlerin karşısına bir yükseliş veya düşüş trendi olarak çıkartırlar. Siz şunu diyeceksiniz: hocam robotlar enflasyonu nereden biliyor, krizi nereden biliyor, pandemiyi nereden biliyor? Arkadaşlar robotlar bunları bilmiyor olabilir. Ancak siz iyi biliyorsunuz ki bazen veriler, ekonomik durumlar o hisse senedi için çok güzel gelmesine rağmen o hisse senedi o verileri ne yapmıyor? Fiyatlamıyor arkadaşlar. Veya az olumsuz Bir olay oluşması halinde onu ne yapıyor arkadaşlar? O hisse senedi çok fazla düşüş olarak fiyatlıyor. Çünkü robotlar çizmiş olduğu grafiğe uydurmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bunu lütfen şu görüntüleri izlemek suretiyle dahi anlamaya çalışın. Bunlar bir insanoğlunun eliyle yapılabileceği şeyler değildir arkadaşlar. Şimdi günümüze doğru yaklaşalım. Geçmişi gördük. Coin bulucu geçmişten itibaren trendleri çizer. Ekrana uzaktan bakar ve hedefini belirler. Ondan sonra ne yapar arkadaşlar? Kısa vadeli işlemlerle pozisyonlarını daha yüksek kazançlarla yönetmeye çalışır. Şimdi günlük vadeye gelmek suretiyle bugün ne yapacağız ona bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kanal içerisindeyiz. Yeni kanalın önemli bir direnç bölgesi olan kısmı, yani 195 TL'leri yukarı yönlü kırmakla birlikte bizim hedefimiz ne olacaktır? Artık hayal gibi gelse de bu teknik manadaki hedeftir arkadaşlar. 700 TL'ler Türk Hava Yolları'nda orta ve uzun vadede hedef olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu ben söylemiyorum arkadaşlar. Grafiği birlikte çizdik, birlikte anlattım. Grafik bana bunu söylüyor. Ben de size böyle bir hedefinin olabileceğini söylüyorum ve Türk Hava Yolları'nın bu seviyelerde dahi düşüşler sergilese de ucuz olduğunu bu grafikten, yıllar öncesinden çizmiş olduğumuz grafikten gördüğümüzü size söylüyorum. Siz fiyatlara odaklanmayın. Siz geçmişten itibaren grafiklerinizi doğru çizin. O fiyatların o hisse senedinde gelip gelmeyeceğine takılmayın arkadaşlar. Çünkü geçmiş her zaman geleceğe ışık tutmak için vardır. Geçmişini bilmeyen geleceği okuyamaz, geleceği anlayamaz arkadaşlar. Dolayısıyla finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın, yayınları atlamadan izleyin. Bunlar sizin yararınıza olacaktır. Kendinize yatırım yapmadan bu piyasalarda para kazanmanız neredeyse imkansızdır. Arkadaşlar bakın, böyle bir yükselen trendimiz var ve bu yükselen trendimizi direnç bölgesine doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce ne yapmışız arkadaşlar? Bu bölgeyi milimetrik olarak kendimize direnç olarak 220 TL civarlarında almışız ve 208 TL'lere kadar bir satış ile karşılaşmışız. Yine aynı bölgeye geldik ve bu bölge 243 TL civarından geçmektedir. 243-244 TL'ler üzerinde Türk Hava Yolları hissesi, daha doğrusu 244 TL daha güzel görünüyor arkadaşlar. 244 TL'nin üzerinde Türk Hava Yolları hissesi günlük bir kapanış yapmadıkça burada bir testere piyasası oluşturabilir arkadaşlar. Araya sıkışmış durumda, ne yöne kırılım gelirse o yöne sert gitmesini bekleriz. 244 TL'nin üzerinde yükselişler hızlanacaktır. Ancak 244 TL'nin üzerine atamaması halinde bizim yükselen trendimizin destek seviyesi olan 225-226 TL'lere kadar bir düşüş gelebilir.
Borsa İstanbul 7145 seviyesine geldiğinde eğer sert düşüşleriyle karşılaşırsa burada aslında şöyle bir şey olması beklenir arkadaşlar. Önemli bir orta direnç bölgesi ne yapıyor? Yukarı doğru aşılıyor. Böyle bir önemli direncin aşılmasıyla aslında yükselişlerin başlamasından önce bu bölgenin bir retest edilmeye ihtiyacı vardır arkadaşlar. Yani Türk Hava Yolları orta vade içerisinde 200 TL'lere düşmesi teknik manada son derece normaldir. Düşüşler olmadan sert yükselişler olmaz arkadaşlar. O yüzden boğa piyasasında düşüşlerin gelmesi bir alım fırsatıdır. Burada kanalın üstüne çıkmasıyla birlikte retest yapmamasından dolayı bir tehlikeli durum vardır. Ancak yükselen mavi trendimiz 225 TL altında kalmadıkça Türk Hava Yolları'ndaki yön yukarıdır. 225 TL'nin altında günlük kapanış yapması halinde 200 TL civarları Türk Hava Yolları'nda hedef olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yükselen trend kırılmadıkça yön yukarıdır. Yukarıda da 244 TL'nin aşılıp aşılmayacağına bakmamız lazım. Önemli bir direnç bölgesidir. Borsa İstanbul'un yapacağı hareketliliğe göre burası direnci kıracak veya kıramayacaktır arkadaşlar. Borsa İstanbul kırarsa ne yapacak arkadaşlar? Türk Hava Yolları da yukarı yönlü kıracaktır. Ancak Borsa İstanbul satış yerse belki bu 225 TL'ler tutmaz ve biz buraya bir retest bölgesine, yani 200 TL önemli teyit bölgesine düşebiliriz. Buralarda önemli destek ve alım fırsatı olarak karşınıza çıkacaktır. Çünkü orta bandın üstündeyiz. Orta bandın retest edilmesine ihtiyaç var ve bu bölgelerde zaten bir gap olduğunu da görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu yükselen trendi kısa vadeli takip eden arkadaşlar önemli izlesin. Uzun vadeliler için zaten 200 TL'ye düşse de çok bir önemi yoktur. Hedefler kanalın orta bandını aşmasıyla birlikte kanalın üst bandı 700 TL civarını göstermektedir arkadaşlar. O yüzden buna göre takip edin. Lütfen kendi çizimlerinizi kendiniz bilmek suretiyle yatırımlarınızı yapın ve finansal okuryazarlığınızı coin bulucuyla birlikte daha yüksek seviyelere çıkarın. Kanala abone olun arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bol kazançlar diliyorum.